Abicim ne işin var senin burada ya? Abicim bırakayım istersen gideceğin yere kadar.
İyi olur evlat. Yeni jenerasyon. Çok iyi yetiştiniz Emre. Sizden çok umutluyum.
Sağ ol abicim. Sen de ilgilisin galiba futbolla.
Ben de oynadım zamanında biraz.
Çok iyi, çok iyi.
İnşallah daha da muvaffak olacaksınız. Bu ülke için yapacağınız daha çok şey var. Ama tüm bunları başarabilmek için, seni sevenleri üzmemek için sana tek bir tavsiyem var.
Nedir o abi?
Yoldayken sadece yola bak.
Ha, telefonu diyorsun. Haklısın abi.
Abi geçmiş olsun ya. Bir şeyin yok değil mi?
Metin Oktay.